Otizm spektrum bozukluğu genellikle hastalık olarak anılsa da aslında otizm, yaşam boyu süregelen karmaşık bir gelişimsel bozukluktur.
Halk arasında otizmin ilaçla tedavi edildiği bilinse de otizmin tek tedavisi erken ve yoğun eğitimdir.
Halk arasında aşıların otizme neden olduğu bilinse de yapılan araştırmalar otizm ile aşılar arasında herhangi bir anlamlı bağlantı olmadığını ortaya koymaktadır.
Otizm diyetle iyileşmez. Otizmin tek tedavisi erken ve yoğun eğitimdir. Alternatif tedaviler hem zaman kaybı hem de maddi kayıptır.
Otizmli çocuklar konuşamaz. Doğru bilinen yanlışlardandır. Otizmli çocukların bazıları konuşma becerilerine sahiplerdir. Bu çocuklar erken dönemde tanınıp uygun eğitim aldıklarında konuşma becerileri açısından olumlu yönde etkileyecektir.
Doğru bilinen yanlışlardan biri de otizmin travma sonucu oluştuğudur. Oysaki otizm doğuştan gelen bir yetersizliktir.
Otizmin ilaç kullanılarak iyileştirilebileceği ne kadar bilinse de otizmin tek tedavisi yoğun ve erken eğitimdir. İlaçlar ara belirtileri düzeltmez. Sadece eşlik eden sorunlar için kullanılabilir.
Otizmli bireylerin özellikleri birbirine benzer. Halk arasında böyle bilinmektedir. Aslında doğrusu her otizmli birey birbirinden farklı özellikler göstermektedir ve otizmli bireylerin belirtileri farklı şekillerde davranış olarak ortaya çıkmaktadır.
Otizmliler bilişsel engellidir diye halk arasında yanlış bilinmektedir, kullanılmaktadır. Böyle bir bilgi yoktur. Otizm, iletişim becerilerinde yetersizlik, iletişim ve sosyal etkileşim becerilerinde yetersizlik, tekrarlayan hareketler, sınırlı yoğun ilgi alanları olarak kendini göstermektedir.
Otizm teşhisi sadece üç yaş ve sonrasında konulur diye bilinse de ama aslında öyle değildir. Otizm doğuştan gelen bir yetersizliktir. Dikkatli gözlemle değerlendirme ile on sekiz aydan itibaren de otizm riski belirlenebilir.